Merhaba, iyi akşamlar, selamlar. Bugün hem ekonomi alanında hem de siyaset alanında ama daha çok muhalif kanalda, kanatta bir deprem yaşandı. E, hakikaten gündem yangın yeri. Neden? Ekonomiyi kısaca özetleyeyim, tabii daha ayrıca konuşuruz belki bu başlığı. yirmi yedi aydır Erdoğan'ın bir tezi vardı. Faizler düşecek ve buna bağlı olarak da enflasyon düşecek ve dolar düşecek. Öyle olmadı. E, faizler düştü ya da pas geçildi, sabit bırakıldı. Bununla birlikte tarihin, Cumhuriyet tarihinin en yüksek enflasyonunu gördük ve en yüksek döviz kurunu gördük. Yani e, rekor üstüne rekor kırdı hakikaten. Böyle bir gündü. Bunu ayrı bir başlıkta konuşuruz ama siyaseti, muhalefeti ve bugün Ekrem İmamoğlu'nun açıklamaları üzerinden biraz o e, mesajların şifrelerini çözmeye çalışalım. Şimdi bugün Ekrem İmamoğlu konuştu. Akşam da Tele bir yayınında Kemal Kılıçdaroğlu konuştu. Dolayısıyla bunu da bekledim. Yani bakalım Kılıçdaroğlu ne diyecek? Kılıçdaroğlu biraz gergindi, biraz e, soruların üstünden atladı. Atladı. Evet, çok net yanıt vermedi. Özellikle İmamoğlu konusu üstünde çok durulmadı. Parti içi meseleler dedi ve e, parti içi meseleler tartışılmamalıdır e, dedi. Ve o konular o şekilde biraz kapandı gibi duruyor. Ama elbette hani enerjimizi iç tartışmalarla harcamayalım vesaire. Ama e, Ekrem İmamoğlu bugün net konuştu ama Kılıçdaroğlu da bugün e, net ifadelerle İstanbul'u A K P'ye vermem dedi. Şimdi gelin baştan başlayalım Ekrem İmamoğlu'nun açıklamalarıyla. Ekrem İmamoğlu bugün, hani geç bir önceki videoda da söylüyordu, söyledim. Kendisini konuşturmak istiyor. Gündemde olmak istiyor. Bu net. Bugün dördüncü yılın bir muhasebesini yaptı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndaki. Ama sonrasında gazetecilerle işte soru cevap kısmında çok uzun sürdü. Hakikaten uzun bir süre e, ayırdı. Geldikçe soru aldı, geldikçe ve hepsi de değişime ilişkin sorulardı. E, dolayısıyla bu konuya uzun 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 yanıt verdi. Değişim sürecine talibim dedi. Yani aslında bu çok net bir ifade. Değişim sürecine talibim dedi. Ve birlikte organize edeceğimiz bir değişim süreci en doğrusudur dedi. Yani Kılıçdaroğlu ve kendisinin de içinde bulunduğu bir e, organize, bir organizasyondan söz etti. Şimdi cümlenin sonunda nasıl bir organizasyon kafasında var onu biraz daha net anlayacağız elbette. E, yöntemimde bir adaylık ilanı yok dedi. Kılıçdaroğlu'nun grup konuşmasının beklentileri karşılamadığına e, vurgu yaptı e, Ekrem İmamoğlu. Kılıçdaroğlu önce İstanbul diyor, sonra bir genel başkanlık tarifi yapılabilir diyor dedi. Ee, yine açıklamasının devamında Bülent Kuşoğlu'nun bir önceki videoda da söz etmiştim, ona bir yanıtı oldu Ekrem İmamoğlu'nun. Bülent Kuşoğlu siyasi yasak meselesini gündeme getirerek elbette aday olabilir ama siyasi yasak davaları var dedi. Hatta İ B B başkanlığının bile riske girebileceğini bu konuda söylemişti. Bu konuda Ekrem İmamoğlu Kötü olan bu konuların parti içinde konuşulmasıdır. Klişe ve çok vasat. Bu vasat e, konuşmanın muhatabı da Sayın Genel Başkanımızdır. Sayın Genel Başkanımızın bu konuda gereğini yapacağına inanıyorum dedi. Nedir gereğini yapmak? Bülent Kuşoğlu'nu görevden almak gibi bir anlam çıkıyor. Bugün e, yayında bu konu da geldi gündeme. Kılıçdaroğlu girmedi bu konuya. Parti içi tartışmalara asla girmem. Kendi aralarında tartışabilirler. Ama asla bu konuya girmem dedi. Bu konuya girmedi özetle. Yani bu konuları şu cümleyle savuşturdu. Enerjimizi iç tartışmalarla tüketmeyeceğiz. Böyle dedi. Şimdi Kemal e, Ekrem İmamoğlu çok açık ve net bir şekilde genel başkanlığı istiyor. Adını koyalım. Çok açık ve net bir şekilde. Hatta kendi babasıyla bir ailevi meseleden yola çıkarak siyaseten bir gönderme yaptı Kemal Kılıçdaroğlu'na. Dedi ki babamın, babam dedi yirmi bir yaşında kendi şirketimizi bana devretti. Ben de babamı yönetici olmama rağmen saygın bir konumda e, oturttum. Onu baş tacı yaptım. Ben hem kendi konumumu hem de e, saygı gösterilmesi gereken babamın baba oğul şeyi var ya, benzetmesi. Benzetme değil ya, Kılıçdaroğlu böyle ifade etmişti. E, ben dedi baş tacı yapmasını bilirim. Konumlanmayı da bilirim, konumlandırmayı da bilirim. Yani bunun özeti, açıklaması, Türkçesi e, çekil, ben geleyim, sana onursal e, işte başkanlık, genel başkanlık verelim. E, tıpkı babası nasıl şirketi ona bıraktı? Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da benzer bir durumda ben böyle açık açık bir şekilde mesaj verdi. Kılıçdaroğlu bugün buna bir yanıtı vardı e, canlı yayında. Dedi ki şirket yönetmekle parti yönetmek apayrı şeylerdir dedi. Hatta bakın burada bir Erdoğan göndermesi yaptı. Yani İmamoğlu'nun Erdoğan'la aynı tonda bu anlamda konuştuğu söyledi. Bakın Erdoğan nasıl devleti şirket gibi yönetmekten bahsediyor. Olmaz dedi. Parti de şirket de bambaşka şeyler dedi. Ekrem İmamoğlu'nun kendi ailevi şirket dönüşümü üzerinden verdiği örneğe böyle yanıt verdi. Şirket yönetmek ayrıdır, parti yönetmek ayrıdır dedi. Ve Kemal Kılıçdaroğlu ben belediyeyi A K P'ye asla teslim etmem ifadesini kullandı. Ekrem İmamoğlu elbette aday olabilir ee, ama dedi yirmi iki ilçe alınacak, büyükşehir alınacak, meclis çoğunluğu elde edilecek. Ben asla İstanbul'u alıp da AK Parti'ye vermem dedi. Ekrem Bey görevine devam edecektir. E, tüm belediye başkanlarına seslendi. Şu ana kadar yaptıklarının üstüne koymalılar. Daha geniş e, şey desteği sağlamalılar. Yerel seçime çalışmalılar dedi. Vallahi bilmiyorum bu iş nasıl bir e, yola evrilecek. İmamoğlu diretiyor. Kılıçdaroğlu hayır görevini yapacaksın diyor. Baktığımızda İstanbul için seçildi ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ama ısrarlı bir değişim talebi var Ekrem İmamoğlu'ndan yana. Bir de şu başlık var. seksen bir il başkanlığı açıklama yaptı.
Dün akşam yapıldı o açıklama, e, toplantı oldu ama bugün açıklama geldi. Ve bugün enteresan bir başlık. E, bugün yayında da Fatih Ertürk dedi ki seksen bir il başkanı ama hepsi metni kabul etmemiş. Yani yirmi dört il başkanı metni imza atmamış denildi. otuz altı il başkanı da itiraz etmiş. Ee, böyle bir bilgi. Ve benim de dikkatimi çeken bir husus, C H P'nin ana hesaplarından, genel merkez hesaplarından bu o bildiri metni paylaşılmadan Canan Kaftancıoğlu tarafından paylaşılması. Ekrem İmamoğlu bugün buna da bir itirazı vardı İmamoğlu. Dedi ki ya bu açıklama çok manidar ifadeler barındırıyor. Çok ikili konuşma gibi bir metin ve bu metin kabul edilemez dedi. E, bunu seksen bir il başkanının kabul edeceğini düşünmüyorum. Topluca ortaya konacak bir metin değil bu dedi özetle. Ve bunu dört il başkanı hazırladı dedi. Kılıçdaroğlu'nun buna yanıtı oldu. Kılıçdaroğlu dedi ki yani seksen bir il başkanının seksen biri toplanıp bir metin yapamayacağına göre dört arkadaş görevlendirdik. Biz de M Y K'da işte on iki on beş kaç kişiysek bir iki kişiye görev veriyoruz. Metin öyle çıkıyor. Bu metin de öyle ortaya çıktı dedi. E, bu metinde, e, bu metinin ortaya çıkış ve içeriği, muhteviyatı konusunda Ekrem İmamoğlu'nun eleştirileri vardı. Bunu da belirtmiş olalım. Süreç biraz kamplaşmaya gidiyor. Benim e, gözlemlediğim bu maalesef. Sosyal medyada bile bu konuda bir bilgi paylaşıyorsun, bir şey yapıyorsun. Hemen İmamoğlu'cular, Kılıçdaroğlu'cular gibi bir e, böyle adeta benzetmek gibi olmasın ama yani biraz o boyuta giden böyle karpuz gibi ikiye ayrılan, belki önümüzdeki günlerde daha fazla ayrılabilecek böyle bir durum. Ee, bakalım yani e, İmamoğlu'nun da ama ben çok fazla C H P içinden çok fazla böyle hani rüzgarı arkasına alıp yürü, hadi yola koyul, önümüze düş gibi bir e, rüzgar aldığını da pek gözlemleyemiyorum şu an itibariyle. Ha, buna şunu da katabilirsiniz. Genel başkanın delege yapısı, kendi kadrosu yıllardır vesaire nasıl olsun diyebilirsiniz. E, bu da mümkün elbette ama durum bu. Kılıçdaroğlu dediğimiz gibi Ekrem Bey görevine devam edecektir dedi. E, A K P'yi İstanbul'u asla teslim etmem dedi ve bugün Faik Öztrak e, Ekrem İmamoğlu'nun bir e, soru soruldu ve dedi ki ben mağlubiyeti hiç tatmadım ki. Böyle bir açıklaması oldu İmamoğlu'nun. Faik Öztrak buna bugün yanıt verdi. Ekrem İmamoğlu'nun seçim kaybetmedim sözüne. Seçimleri partimiz kazanır, partimiz kaybeder. Ee, böyle bir durum var. Şimdilik değişim meselesi İmamoğlu'nun vurguları, ifadeleri, e, talepleri bu boyuta taşındı. Yani Ekrem İmamoğlu aslında bugün değişim meselesini bir tık öteye, tonunu bir tık üste, bir eşiği daha atladı diyebiliriz. Ve açık ve net bir şekilde, hani siyaset her zaman böyle açık cümlelerle söylenmese de Ekrem İmamoğlu aday olmak istiyor. Ha şöyle bir başlık var. Ee, Bunu da yine gazeteci meslek büyüğüm Yaşar Aydın söylemişti. Ekrem İmamoğlu şu an tam zamanı olduğunu düşünüyor. Kendisi açısından liderliğe soyunma konusunda. Tam zamanı. Peki C H P'de bir yol bulamazsa, bir kanal açamazsa liderlik iddiasını başka bir partiyle sürdürebilir mi? Mesela böyle bir soru. Bilmiyorum. Ne dersiniz? Halihazırda Türkiye'de bir merkez sağ açığı var iken e, Ekrem İmamoğlu bir parti kurar mı? C H P'de başa gelmez ise, gelemez ise. Ama biz anlıyoruz ki e, bu önümüzdeki kurultayda Kılıçdaroğlu aday. Bunu net öğreniyoruz, anlıyoruz. Bakalım İmamoğlu tonunu daha da yükseltecek mi? E, bu baba oğul örneğinden yola çıkarak biraz hani sen çekil ben geleyim, el ver ben yöneteyim bir tadı geliyor bu açıklamada. Liderlik böyle olur mu? Bu soruyu da bir kenara koyalım. Yani her iki isim içinde olumlu olumsuz yanları ortaya koyduğumuz gibi liderlik bir kişinin el vermesiyle olur mu? Babadan oğula C H P'de böyle bir devir var mı? Yok. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere.